Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. EİS Yayınları Mavi Set D A F Matematik birinci kitap Föy dokuzun testlerini şimdi birazdan çözeceğim. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız hemen çözümlere geçiyorum. Evet, birinci sorumuz geldi. Bir bölme işleminde bölen dört, bölüm altı ve kalan üçtür. Buna göre bölünen sayı kaçtır? Şimdi bölme işleminde arkadaşlar A'ya bölünen, B'ye bölen, C'ye bölüm, K'ya da kalan dersek bir bölme işleminde bölen dörtmüş. Bakın bölen kim? Bu. Oraya dört yazacağım. Bölüm altıymış. Buraya altı yazacağım. Kalan da üçmüş. Onu da yazdım. Bana bölüneni istiyor, soruyor. Bölüneni de yazdım. A ne eşit olacak arkadaşlar? dört ile altının çarpımı artı kalan. dört kere altı yirmi dört. üç daha yirmi yedi sonucuna ulaştık. İkinci sorumuza bakıyorum. bin iki yüz on ikiyi on ikiye böleceğiz. Burada arkadaşlar bölüm ve kalanın toplamını sormuş. Hemen bin iki yüz on ikiyi on ikiye böleyim. birde on iki yok. on ikide bir sefer var. Buradan sıfır geldi. biri indirdim. birde on iki yok. O yüzden buraya bir sıfır koyuyorum. on ikide bir sefer var. Kalanımız ne geldi? sıfır geldi. Yani y sıfır oldu. X de buradan yüz bir oldu. X değerinin toplamı da yüz bir yaptı. Bunu da geçiyoruz. A ve B birer doğal sayı olmak üzere olduğuna göre A'nın alacağı en küçük değer kaçtır demiş soru. Şimdi A'nın en küçük olması B'ye bağlı. Biliyorsunuz ki bölme işlemindeki şurada bölen sayı kalandan muhakkak büyük olmak zorunda. B büyüktür beş diyeceğiz. B'yi en az kaç seçebiliriz doğal sayı olduğu için? altı seçebiliriz. Ve böylece A'yı küçük seçmiş olacağım. B'yi altı seçtim. altı çarpı iki artı beş bana neyi verecektir? A'yı verecektir. on iki artı beş cevap ne geldi? on yedi geldi. Bunu da geçiyorum. Dördüncü sorumuza bakıyorum arkadaşlarım. Burada bir toplam verilmiş. Bu toplamın yedi bölümünden kalan kaçtır diyor. sıfır faktöriyel bir. dört faktöriyel yirmi dört. Artık bundan sonrakilerin içerisinde yedi çarpan olduğu için bunların hepsinin yediye bölümünden kalan sıfır çıkacaktır. O yüzden sadece bir ile yirmi dördü toplayacağız. yirmi beş. yirmi beşi yediye bölmemiz yeterli olacaktır. üç, yedi, yirmi bir. Cevap ne geldi? dört geldi arkadaşlarım. Doğru cevabımız Denizli oldu. Beşinci sorumuza bakıyorum. Yıldız ve üçgen birer doğal sayı olmak üzere bir bölme işlemi vermiş, bir işlem yapılıyor demiş. Burada arkadaşlar şu ikisi aynı sayı, aynı iki sayıyı çarpacağım, kalanı ekleyeceğim ve yetmişi verecek. Bunu bir deneyelim bakalım. sekiz versek sekiz kere sekiz altmış dört. Buraya ne kalacak arkadaşlar? altı kalacak. dokuz kere dokuz seksen bir aşar. Demek ki buradaki yıldız sekiz, üçgen de altı olmalı. Buna göre bölüneni iki basamaklı sayılar olan bir, iki, üç işlemlerinden hangileri doğrudur? Hemen yazalım yerine arkadaşlar. Birinci işleme bakalım. Birinci işlemde iki tane ne var? Yıldız var. Yani seksen sekizi neye böleceğim ben? altıya böleceğim. Bakalım kaç kere var? Bir kere var. yirmi sekizde dört kere altı yirmi dört. dört arttı. E, doğru mu? Evet doğru. Birincisi doğru.
Şimdi bakalım ikincisine. İkincisine şurada yapalım arkadaşlar. İkincisine yıldız, yıldız sekizdi. Üçgende gördüğünüz gibi altı idi. seksen altıyı on ikiye böleceğiz. Burası altı olmalıymış. altı kere on iki yetmiş iki yapar. Buradan altıdan iki çıktı dört. on dört diye bir kalanımız olmaz maalesef. O yüzden ikincisi yanlış oldu arkadaşlarım. Üçüncüsüne geçiyorum süratle. Üçüncüsü ne diyor? iki tane üçgen, yani altmış altıyı neye böleceğim? sekize böleceğim. sekiz kere sekiz altmış dört. iki artı doğru mu? Evet doğru. Demek ki doğru cevabımız Ceyhan olmalı. Altıncı soru diyor ki x doğal sayısının yedi ile bölümünden kalan birdir. Buna göre üç x artı iki sayısının yedi ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Bakın burada x yerine pratik olarak bir yazmanız yeterli. Çünkü x'in yedi ile bölümünden kalan bir ise buraya x yerine bir yazmanız yeterli. üç artı iki beş. beşi yediye böldüğümüz zaman sıfır kere var. Kalanımız ne olacaktır? beş olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli oldu. Yedinci soruya bakıyorum. A ve B doğal sayılarının yedi ile bölümünden kalanlar sırasıyla üç ve ikidir. Buna göre a kare artı üç b üzeri üç toplamının yedi ile bölümünden kalan kaçtır demiş soru. Deminki soruda olduğu gibi burada a'nın yediye bölümünden kalan üç ise şurada a yerine yedi, üç yazmanız yeterli. Aynı mantıkla B'nin yediye bölümünden kalan iki ise buradaki b yerine iki yazmanız yeterli. Bu soruları pratik olarak bu şekilde çözebilirsiniz. üçün karesi dokuz, iki üzeri üç sekiz, üç sekiz yirmi dört, yirmi dört ile dokuzu toplarsam otuz üç, otuz üç yediden büyük olduğu için tekrar bunu ne yapacağım? yediye böleceğim. beş kere dersem olmuyor. dört kere yedi yirmi sekiz. Buradan kalanı ne oldu? beş oldu arkadaşlarım. Doğru cevap Denizli oldu. Evet, ikinci test için ilk sorusuna bakıyoruz. Diyor ki beş basamaklı A B A B A doğal sayısı iki basamaklı A B doğal sayısına bölünüyor. Buna göre bölüm ile kalanın toplamı en az kaçtır demiş soru. Bir bölelim arkadaşlar şimdi şurada A, B, A, B, A sayısını A B'ye böleceğiz. A'da yok. A B'de bir kere var. Hemen A B'yi yazdım. sıfır, sıfır. A indirdim. A'da yok. Arkadaşlar buraya bir sıfır koyuyorum. Sonra B'yi indiriyorum. A B'de bir sefer var. A B'yi yazdım. sıfır, sıfır. A indiriyorum. A'da yok maalesef. Buraya bir sıfır atıyorum. Ve kalanlı bölme işleminde bu şekilde yaparız arkadaşlar. Buraya bir sıfır attık. Ve kalanımız A oldu. Ben burada A'yı sıfır seçmek isterdim ama maalesef burada A ne olamaz? sıfır olamaz. O zaman A'yı en az bir seçerim. A'yı bir seçtiğim takdirde kalanı bir seçmiş olacağım. Yani bin on ile biri topladığımızda bin on bir sonucuna ulaştık ve doğru cevabımız Denizli oldu. Buna geçiyoruz. İkinci sorumuza bakıyorum arkadaşlarım. Diyor ki A, B ve C birer pozitif tam sayıdır. Bölme işlemleri verilmiş. Bu işlemlere göre A artı B artı C eksi yedi bölü C artı bir ifadesinin değeri kaçtır demiş soru. Bakın burada bir oran sorduğu için ben burada değer verme yoluna gideceğim. Şuraya C'ye en az kaç verebilirim? altıdan büyük olacak. yedi vereyim. Bu durumda B kaç olur onu bulalım. yedi kere beş otuz beş. altı da kırk bir yapacak. B kırk bir. Şuraya kırk bir yazalım arkadaşlar. Böylece A'yı bulalım. dört kere bir dört. dört kere dört on altı yüz altmış dört. üçü de eklersek yüz altmış yedi. Bakın A'da yüz altmış yedi geldi. Şimdi burada A yerine yüz altmış yedi yazıyorum.
Artı B yerine kırk bir yazıyorum. Artı C yerine yedi yazıyorum. Eksi yedi de burada var. Bölü C yerine yedi yazmıştım. yedi artı bir sekiz oldu. Bakın bu yedilere elveda diyorum. yüz altmış yedi ile kırk biri topluyorum. yedi ile biri topladım. sekiz. altı dört daha on. iki yüz sekiz geldi arkadaşlar. Şimdi iki yüz sekizi sekize böleceğim. Hemen bölüyorum iki yüz sekizi sekize. iki, sekiz, on altı. Buradan kırk sekiz geldi. altı kere var. Buradan kalan sıfır. Yani cevap ne olacak? yirmi altı yani Adana oldu. Bununla geçiyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. iki A iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere demiş. Bir bölme işlemi var. A'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Şimdi A'ya neler verebiliriz? Bakın. A'yı sıfır seçsem en küçük olarak sıfır seçtiğim zaman olur mu? üç kere yirmi altmış yapar. Evet olur. Peki A'yı bir seçebilir miyim? bir yazdığım zaman üç kere yirmi bir altmış üç, o da olur. iki seçebilir miyim? üç kere yirmi iki altmış altı, o da olur arkadaşlar. üç seçebilir miyim? üç kere yirmi üç altmış dokuz, o da olur. Ama dört seçersem yetmiş iki bunu aşar. A'ya sadece bu değerleri verebilirim ve toplam değer olarak baktığım zaman cevap ne olacaktır? altı olacaktır. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlarım. Diyor ki aşağıdaki sayı makinesinde A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı olmak üzere A, B ve C birer doğal sayıdır demiş. Bakın burada bu sayı makinesinde X, A ile B'nin çarpımı artı C, A da C'den büyük olarak verilmektedir. Bir de örnek vermiş gördüğünüz gibi bize ne soruyor? Burada bu makinede C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi beş yüz neye eşit olacak burada? beş yüz A çarpı B artı C. Burada biz A'nın C'den büyük olmasını istiyoruz. Bu bir. A'nın C'den büyük olmasını istiyorsak ve A ve C'nin de büyük olması gerekecek. O zaman B'nin çok küçük olması gerekir. B'yi bir seçmeliyim. Şimdi A C'ye eşit olsaydı iki yüz elli iki yüz elli olurdu. Ama burası iki yüz elli olursa kalan sıfır olur. Demek ki A iki yüz elliden büyük olacak. A C'den büyük olacağı için iki yüz elliden büyük en küçük sayı iki yüz elli bir olur. Ben A'yı iki yüz elli bir seçersem bir kere iki yüz elli bir iki yüz elli bir, beş yüzden iki yüz elli biri çıkartırsam iki yüz kırk dokuz olacaktır ve böylece C'nin en büyük değerine ulaşmış olacağız ve doğru cevabımız Denizli olacak. Beşinci sorumuza bakıyorum. yedi x y ve dokuz x y üç basamaklı doğal sayılardır. yedi x y sayısının on dokuza bölümünden kalan on üç olduğuna göre dokuz x y sayısının on dokuza bölümünden kalan kaçtır? Bunu şöyle düşüneceğim arkadaşlar. yedi x y ile iki yüzü toplarsam ancak ne olur? dokuz x y olur değil mi? Şimdi yedi x y'nin yedi x y'nin on dokuza bölümünden kalan kaçmış? on üçmüş. Peki iki yüzün on dokuza bölümünden kalan kaç? Onu bulalım isterseniz. Bir kere var. Hatta on kere var değil mi? yüz doksan. Kalan on.
Tamam. Şimdi bu ikisinin toplamının yani yedi x y ile iki yüzün toplamı ne yapacaktır? dokuz x y yapacaktır. Bunun on dokuza bölümünden kalanı bulmak için de kalanları toplayacağız. on üçte onu toplayacağız. yirmi üç. Ama yirmi üç on dokuzdan büyük olduğu için bölme işlemi bitmemiş demektir. yirmi üç on dokuza böleceğim. Bir sefer var. Kalan ne geldi? dört geldi arkadaşlarım. Doğru cevabımız Adana oldu. Evet arkadaşlarım, şimdi üçüncü testin ilk sorusundayım. En az iki basamaklı pozitif bir tam sayıdan sayının rakamları toplamı çıkarıldığında elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisine her zaman kalansız bölünebilir demiş. Ben bu sayıyı A B gibi düşüneyim. İki basamaklı olsun. Sayının rakamlarının toplamını çıkartacağım. Bu e, ne yapacağım? A artı B'yi çıkartacağım. Bunu bir çözümleyelim. A B nedir çözümlersek? on A artı B'dir. Eksi A eksi B. Buradan ne geldi? dokuz A geldi. O zaman dokuzun bir katı olması gerekir. Her zaman hangisine kalansız bölünecektir? Tabii ki dokuza kalansız bölünecektir. İkinci soruya bakıyorum. A ve C birer doğal sayı, B bir rakamdır demiş. B rakam arkadaşlar. A ile C doğal sayı. E, şeklinde verilen bölme işlemiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakıyorum. C'nin en büyük değeri için A en az on üç olur diyor. Şimdi C'nin en büyük değeri burada altı olur arkadaşlar. E ben e, burada rakam olarak düşündüğüm için burada biliyorsunuz A neye eşittir? yedi çarpı B artı C. Şimdi C'yi altı seçtim. B'yi burada sıfır seçersem değil mi? A buradan kaç olur? altı olur. Yani altıyı yediye böldüğünüz zaman sıfır kere var. Buradan sıfır, kalan da altı geldi. Yani gördüğünüz gibi A en az kaç olur? altı olurmuş. O yüzden birinci öncül yanlış oldu. İkinci öncüle bakıyorum. A artı B toplamı en çok yetmiş sekizdir. Şimdi nasıl olacak bu? B'yi dokuz seçerim. C'yi de altı seçerim. A buradan ne olur? yedi kere dokuz altmış üç artı altıdan altmış dokuz yapar A. Ve B de buradan nedir? B de buradan dokuzdur. altmış dokuz ile dokuzu toplarsak yetmiş sekiz yapar. Evet, ikinci öncül doğru arkadaşlarım. Üçüncü öncülümüze bakıyorum. C'nin altı farklı değeri vardır demiş. Bakalım C'nin kaç değeri olabilir? C bir kere yediden küçük olacak. yediden küçük bir doğal sayı. En az sıfır olabilir. sıfırdan yediye kadar ama yedi hariç değerler alabilir. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi yedi tane değer aldı. Bu da yanlış oldu. Sadece iki doğru oldu. Bunu da geçiyorum. Üçüncü soruya bakıyoruz. A, B ve C birer pozitif tam sayıdır demiş. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre A sayısının on ikiye bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi A'nın burada eşitini yazalım. Bunu açarsak ne yapar? üç B artı altı, iki daha üç B artı sekiz oldu. B ne eşit burada? B dört C artı dört bir daha beş oldu. Ben şurada arkadaşlarım şu B'nin eşitini dört C artı beşi getireyim. Şurada B yerine kesip yapıştırayım. Yani şurayı sileceğim. Onun eşiti olan dört C artı beşi yapıştıracağım buraya. Kim yerine? B yerine. Hemen, hemen yapıyorum. üç çarpı dört C artı beş artı sekiz yazıyorum. Buradan üç kere dört on iki C, üç kere beş on beş, sekiz daha yirmi üç yaptı. Kim? A.
Şimdi A'nın on ikiye bölümünden kalan deyince arkadaşlar bakın A'nın on ikiye bölümünden kalanı arıyoruz biz. A'yı on ikiye böleceğiz. Burada C yazdığımızda buraya yirmi üç yazdığımız zaman bu bölme işlemi bitmiş olmaz. Çünkü yirmi üç on ikiden büyük olduğu için artı diyeceğim, bir kere var. bir kere on iki on iki yapacak. yirmi üçten on iki çıkartsam kalan gerçekten ne olmalı? on bir olmalı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Burası on iki C ya arkadaşlar. Şu yirmi üçü on iki artı on bir diye ayırırsınız. Bunu on iki parantezine alırsınız. C artı bir artı on bir böylece kalan on bir. Buradaki bölüm de ne olacaktır? C artı bir. Bize ne soruyor? Bölüm ile kalanın toplamı. Yani bölüm C artı bir çıktı. Kalan da on bir çıktı. Gördüğünüz gibi bunları toplarsanız C artı on iki sizi karşılar ve doğru cevabınız Ceyhan olur. Bunu da geçiyoruz. Dördüncü sorumuza bakıyorum. Ahmet bölme işlemi konusu işlenirken tahtadaki önermeyi defterine eksik ve hatalı olarak aşağıdaki gibi yazıyor. A sayısı B ile bölündüğünde bölüm C kalan K ise A sayısının C ile bölümünden kalan K olur demiş. Arkadaşlar bu şimdi şöyle işlemdir. A sayısını B'ye bölüyorsunuz. Bölüm C kalan K. Diyor ki A sayısının C ile bölümünden kalan K olur demiş. Bu her zaman doğru olmaz. Bunun olabilmesi için, yani şu B ile C'nin yer değiştirebilmesi için arkadaşlarım kalanın C'den de B'den de ne olması gerekecektir? Küçük olması gerekecektir. Örnek vereyim. sekizi beşe böldünüz. Kaç kere var dersiniz? Bir kere değil mi? Yazdık. Ne arttı? üç. Şimdi ben şu bir ile beşi yer değiştirmeye kalksam, buraya bir yazarsam, yazarsam sekizi bire böldüğüm zaman beş kere var mı derim yoksa sekiz kere mi? Tabii ki sekiz kere var derim. O yüzden bu işlem doğru olmaz. Ama şöyle olsaydı mesela on üçü dörde bölüyorsunuz. Kaç kere var? üç kere var. üç kere dört on iki. Kalan ne çıktı? bir. Bakın buradaki üç birden büyük olduğu için siz üç ile dördü yer değiştirirseniz kalan değişmeyecektir. Yani ben buraya üç yazayım, buraya dördü yazayım. Ne oldu? Yine aynı sonuca ulaştım. Burada anlatmak istenen bu eksik bilgi bu arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki bölünen ve bölen ikililerinden hangileri bu önermenin yanlış olduğunu ispatlamak için yeterli bir örnek olur? Şimdi A şıkkına bakalım. Şimdi bölünen yirmi diyor. Şimdi burada bölme işlemi var. Bölünen neresi? Bölünen burası. Bölen burası. Şimdi bu bölmeyi yaptığınız zaman üç kere altı on sekiz dersiniz. Kalan iki çıktı. iki üçten küçük olduğu için bu sağlar. Bunda sıkıntı yok. Bu yanlış olmaz. B'ye bakalım. yirmi altıyı sekize böleceksiniz. üç kere sekiz yirmi dört. iki arttı. Bu da olur arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. otuz biri beşe böleceksiniz. Şurada böleyim. otuz biri beşe böleceksiniz. altı kere beş otuz. bir arttı. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. Bu da olabilir. otuz yediyi sekize böleceksiniz. Bakın. dört sekiz otuz iki. beş arttı. Maalesef bu olmaz arkadaşlar. Çünkü siz otuz yediyi dörde böldüğünüz zaman dört kere dokuz otuz altı dersiniz. Bölme işlemini böyle yaparsınız. O yüzden burası beş, dörtten büyük olduğu zaman bu ikisi ne yapamaz? Yer değiştiremez. O yüzden doğru cevabımız Denizli olur. Beşinci soruya bakıyorum. X, Y ve Z T iki basamaklı doğal sayılardır. X, Y'yi on ikiye bölmüşsünüz, kalan yedi çıkmış. Z T'yi on ikiye bölmüşsünüz, kalan üç çıkmış. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre dört basamaklı X, Y, Z T sayısının altı ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım X, Y'nin on ikiye bölümünden kalan yediymiş. Ben X, Y, Z, T dört basamaklı sayısını şöyle elde etmeliyim. X, Y'yi yüzle çarpmalıyım. Yani şöyle olmalı. X, Y iki sıfır artı Z T ile toplamalıyım. O zaman ne elde edeceğim? Ben X, Y, Z T'yi elde edeceğim. Tamam. Şimdi X, Y'yi on ikiye böldüm. Kalan ne çıkmıştı? yedi. Şimdi yüzü on ikiye böldüğüm zaman kalan ne çıkar? Kaç kere var? sekiz kere iki on altı, doksan altı, dört arttı. Şimdi X, Y ile yüzü çarparsam X, Y iki sıfır sayısının on ikiye bölümünden kalan da bu kalanların çarpımı olacaktır. yirmi sekiz ama yirmi sekiz on ikiden büyük olduğu için tekrar bir bölme işlemi yapacağım. iki kere on iki yirmi dört. Kalanım ne çıktı? dört çıktı. Demek ki X, Y iki sıfır on ikiye bölündüğü zaman arkadaşlar kalan ne çıkacak? dört çıkacak. Şimdi ben bunu neyle toplayacağım? Z T ile. Z T de on ikiye bölündüğü zaman ne çıkıyor? Kalan üç çıkıyor. Ama benden istenen ne? He, bunun X, Y, Z, T sayısının altı ile bölümünden kalan. Şimdi X, Y, Z iki sıfır sayısının on ikiye bölümünden kalan dört ya. X, Y, Z, X, Y iki sıfır sayısının altıya bölümünden de kalan dört olacaktır. Çünkü dört altıdan küçük olduğu için bir sorun teşkil etmeyecektir. Z T'nin altıya bölümünden kalan da arkadaşlar gene ne olacaktır? üç olacaktır. Onda da bir sorun yok. Şimdi bunları toplayacağım. X, Y, Z, T olacak toplam. Toplamın altıya bölümünden kalan kalanların toplamı olacaktır. yedi ama yedi altıdan büyük olduğu için altıya tekrar böleceğim. Cevap ne gelecektir? bir gelecektir. Umarım anlatabilmişimdir. Bunu hızla geçiyorum. Altıncı soruya bakıyoruz. A ve B birer doğal sayıdır. A sayısının on beş ile bölümünden kalan sekizdir. B sayısının on ile bölümünden kalan yedidir. Buna göre A ile B'nin çarpımının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Bir önceki soruya benziyor. Şimdi A sayısının on beşe bölümünden kalan sekiz ise arkadaşlar A sayısının beşe bölümünden kalan sekiz olmaz. sekizi tekrar beşe bölmeniz gerekecek. Ve kalan ne olacaktır? üç. Demek ki A'nın beşe bölümünden kalan ne olmalı? üç olmalı. Şimdi gelelim B'ye. B sayısının ona bölümünden kalan yedi idi. B'nin beşe bölümünden kalan yedi olmaz arkadaşlar. Çünkü bu kalan yedi beşten büyük olduğu için tekrar bölme işlemi yapılır. yedi beşe bölünür ve kalan iki olur. Demek ki B'nin beşe bölümünden kalan da neymiş? ikiymiş. Şimdi A ile B'nin çarpımı, bakın şu ikisini çarpacağız.
A ile B'nin çarpımının beşe bölümünden kalan kaçtır dediği zaman kalanları çarpmanız yeterli. üç kere iki altı ama altı gene beşten büyük olduğu için tekrar bir bölme yapmanız gerekecek ve kalan burada yatacak, cevap bir olacak. Eğer küçük gelseydi, mesela burası iki gelseydi cevap direkt iki olacaktı. Son testin ilk sorusuna bakıyorum. A ve B tam sayı olmak üzere A sayısı B sayısını tam bölüyor ise A böler B şeklinde gösterilir denmiş bu. Örneğin üç ne yapacak? altıyı tam bölecekse üç böler altı bu şekilde yazılacak. Buna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur demiş. Birinci öncüle bakalım. A böler B. Yani B A'ya ne yapacak? Tam bölünecek. Şuraya N diyelim. Kalan da sıfır olacak. Sonra arkadaşlar C B'ye tam olarak bölünecek. Buraya K diyelim. Kalan sıfır olacak. Bu durumda bunlar böyleyse diyor, A da C'yi tam böler diyor. Yani C A'nın bir tam katıdır demek istiyor. Burada B ne eşit arkadaşlar? A çarpı N'dir, değil mi? C burada ne eşit? C de B çarpı K'dır. Peki ben şimdi C böler A demişim, değil mi? Ben şuradaki B yerine şuradaki B yerine getirsem A çarpı N yazsam C eşittir A çarpı N çarpı K olur. Gerçekten her iki tarafı da A'ya böldüğümüz zaman C'nin A'ya tam olarak bölündüğünü, çünkü buradaki N ile K doğal sayılar çıkacağı için tam bölündüğünü söyleyebilirim. Yani C A'yı tam olarak böler. Doğru bir ifadedir. İkinci öncüle bakıyorum. Ne demiş ikinci öncül? A böler B ve A böler C ise A böler B artı C. Bakalım B A'yı tam olarak bölüyor. Buraya N diyelim. Kalan sıfır olacak. Yine C A'yı tam bölüyor. Buraya da N diyelim. Kalan sıfır olacak. Bu durumda B artı C de A'ya tam olarak bölünmeli diyor. Bakalım B ne eşit? A çarpı N. C ne eşit? M çarpı A. Şimdi B yerine ben A çarpı N artı C yerine M çarpı A yazdım. Bölü A. Gerçekten buralarda A olduğu için A parantezini alabilirsiniz. A çarpı N artı M. Buradan A'nın bir tam katı olduğu için burası A'ya tam olarak bölünür. Bu da doğru arkadaşlarım. Üçüncü öncüle bakalım. A böler B. Yani B bölü A. Şuraya N diyelim. Kalan sıfır. C böler B. B C'ye tam bölünecek. Ee, buraya M diyelim. Kalan sıfır. Bu durumda A artı C böler B. B ne yapacakmış? A artı C'ye tam bölünecekmiş. Bakalım burada B ne eşittir? A çarpı N. B ne eşit burada? M çarpı C.
Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç öyle bir şey gözükmüyor. Yani B yerine A çarpı N yazsam veya B yerine M çarpı C yazsam ne yapmıyor? A artı C'ye tam olarak bölünmeyebilir. Yani bunu kesinlikle ne yapamam? Her zaman doğru olduğunu söyleyemem. Buradan hiçbir şey gelmedi, bir ilişki gelmedi. Doğru cevabımız o zaman bir ve iki olacak, yani Bursa. İkinci sorumuza bakıyorum. N kenarlı bir çokgenin içine yerleştirilen x doğal sayısı ile aşağıdaki işlemler tanımlanıyor diyor. Bakın burada n sayısı x'i tam bölüyorsa x bölü n şeklinde, n sayısı x'i tam bölmüyorsa x artı n şeklinde ifade edilmiş. Hatta bir örnek var. Ee, üçgen var burada. altıyı üçe bölmüşüz. Tam bölündüğü için cevap iki. Ama burada e, dörtgen var. dokuzu dörde tam bölemediğimiz için dokuzla dördün toplamı cevap on üç oluyor. Şimdi buradaki ifadeyi bu verilen eşitlikte uygulayacağız. Uygulayalım. Şimdi on iki dörde tam bölündüğü için bunun kenar sayısı dört, dörtgen. Tam bölündüğü için on ikiyi dörde böldüğüm zaman burası üç çıkacak. Şimdi on altıya tam bölünmediği için on ile altıyı toplayacağız. on altı yapacak. yirmi bir üçe tam bölündüğü için yirmi biri üçe böldüğümüz zaman yedi yapacak. Şimdi beşgen A var içerisinde. Eğer tam bölünüyorsa, yani şu ifade gerçekleşiyorsa o zaman arkadaşlarım diyeceğim ki A'nın beşe bölümü tam bölümde gerçekleşiyorsa A bölü beş yazacağım. Artı üç eşittir on altı eksi yedi diyeceğim. on altıdan yedi çıktı dokuz, dokuzdan üç çıktı altı. A bölü beş buradan altı ise buradan arkadaşlarım A ne gelecek? otuz gelecek. Eğer N sayısı x'i tam bölmüyorsa, yani buradaki kenar sayısı beş, A beşe tam bölünmüyorsa A ile beşi toplayacağım. Bu kez A artı beş artı üç eşittir on altı eksi yedi yazacağım. dokuzdan üç çıktı altı. A artı beş buradan altı ise A'dan olacak bir olacak. Demek ki A buradan otuz ya da bir olabilirmiş. A'nın alacağı farklı değerlerin toplamı ne olacaktır? otuz bir olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Bunu da geçiyorum. Üçüncü soruya bakıyoruz. Karaca bilyelerini A ve B torbalarında saklamaktadır diyor. Şimdi A torbası varmış. Şuraya A diyelim. Bir de B torbası varmış arkadaşlar. Buna B diyelim. A torbasındaki bilyelerini on üçerli gruplara ayırdığında dokuz. B torbasındaki bilyelerini on üçerli gruplara ayırdığında sekiz bilyesi artmaktaymış. Şimdi burada on üçerli gruplara ayırıyormuş A torbasındaki bilyeleri. on üç çarpı x artı dokuz olacak. Bunu da arkadaşlar on üç çarpı y artı sekiz şeklinde yazıyorum. Arkadaşı Alice, Karaca'nın bilyelerinin bulunduğu A torbasına içindeki bilye sayısının üç katı kadar bilye. Şimdi bunun üç katı kadar bilye koyduğu zaman direkt dört ile çarpsak sonuca ulaşırız. dört ile çarparsak elli iki x artı dört dokuz otuz altı olur. Bu kadar bilye. Toplamda bu kadar bilye olur. B torbasına ise içindeki bilye sayısının dört katı kadar bilye ekliyormuş. O zaman şöyle oluyor. E, direkt biz bunu arkadaşlar beş ile çarptığımız zaman sonuca ulaşıyoruz. beş çarpı on üç altmış beş y artı beş çarpı sekiz kırk yapıyor. Bu kadar bilye oluşuyor toplamda torbada. B torbasında bu kadar bilye, A torbasında bu kadar bilye olacaktır.
Daha sonra Karaca bu iki torbadaki bilyeleri tek torbada birleştirerek on üçerli gruplara ayırıyor. Bakın bunları toplarsanız elli iki x artı altmış beş y artı otuz altı kırk daha yetmiş altı yapacaktır. Buna göre bu gruplama sonunda en az kaç bilye artar? Şimdi elli iki x altmış beş x on üçün katı olduğu için burada artma olmaz. yetmiş altının içerisinde kaç tane, en fazla kaç tane on üç var? yetmiş altıyı on üçe bölelim arkadaşlar. beş kere var. on üç, altmış beş ne arttı? on bir arttı. Demek ki cevabımız Adana olmalıymış. Bunu da geçiyorum. Dördüncü ve sonuncu sorumuza bakıyoruz arkadaşlarım. Bir çiftçi iki bin sekiz yüz yetmiş bir kilogram ağırlığındaki fındıkların tamamını yüz kilogram, elli kilogram, altı kilogram ve bir kilogram ağırlığında olacak şekilde torbalara doldurarak satmak istemektedir. Torbaları görüyorsunuz. Buna göre bu iş için kullanılacak torba sayısı en az kaçtır? Tabii torba sayısını en az yapmak istiyorsam şu büyük torbadan mümkün olduğu kadar çok. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. En az bir kilogramlık olanı kullanmam gerekecek. Şimdi iki bin sekiz yüz yetmiş biri yüze bölerseniz, iki bin sekiz yüz yetmiş biri önce yüze bölelim arkadaşlar. En fazla kaç tane? Tabii e, yirmi sekiz kere var desem iki bin sekiz yüz yapacak. iki bin sekiz yüz yetmiş bir arttı. Şimdi yetmiş biri bu sefer elliye böleceğim. Bir kere var. yirmi bir arttı. yirmi biri bu kez altıya böleceğim. üç kere altı on sekiz. üç arttı. üçü de bire bölünce arkadaşlar üç kere var. sıfır. Şimdi şurada hemen şunları toplayacağız arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz, şurada bir, üç ve üç. Demek ki şuradan yüz kilogram torbadan yirmi sekiz tane, elliden bir tane, altıdan üç tane, birden de üç tane. Bunları toplarsak yirmi dokuz, altıda otuz beş doğru cevabımız Deniz olacak. Evet arkadaşlarım, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videom faydalı ve yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Lütfen kanalıma abone olun bir zahmet ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu edersiniz beni. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.